Borsada son bir yılda karlılığını en çok arttıran hisseler belli oldu. Ee, şimdi burada önemli olan bir nokta var tabii. Karlılığın artması özellikle temettü hisseleri açısından çok önemli. Bu sizin temettü almanızı ve e, bir sonraki dönemde ne kadar temettü alabileceğinize dair önemli bir ipucu. Eğer karlılık artıyorsa temettünüz de artabilir eğer düzenli temettü veren bir hisse, bir şirket ise. Ama şöyle bir nokta var. Bunu atlamamak lazım. Ee, karlılığı çok ciddi, çok önemli bir miktarda artmış olabilir. Ama bunun sebebini e, irdelemek lazım ve bunun sürekli olup olmadığını, yani karlılığının sürekli olarak artıp artmadığını da incelememiz gerekiyor. Ben şimdi size son bir yılda karlılığı e, en yüksek artan e, hisseleri açıklayacağım. Son bir yılda net kar büyümesi en yüksek olan şirketler ve hisseler hangileri? Gelin birlikte bakalım. Avrupa Yatırım Holding e, birinci sırada. Bir yılda net kar büyümesi e, Avrupa Yatırım Holding'in Avhol hissesi yüzde on bir bin otuz altı. Yüzde on bir bin otuz altı. Tera yüzde sekiz bin beş yüz elli üçlük kar büyümesine sahip son bir yılda. Link Bilgisayar yüzde dört bin yüz altmış bir. Ufuk hissesi yüzde bin sekiz yüz kırk beş. Gıpta Ofis Bank of America'nın net alım listelerinde ara sıra listeye giriyor. Gıpta Ofis, bunu da belirteyim. yüzde bin iki yüz yirmi beş e, kar büyümesi var son bir yılda. Inveo hissesi yüzde sekiz yüz seksen altı nokta dokuzluk kar büyümesine sahip. Ofis Yem Gıda, bu da Bank of America listesine zaman zaman giriyor. yüzde sekiz yüz otuz dokuz nokta ikilik kar büyümesine sahip son bir yılda. Seymen Gıda yüzde yedi yüz yetmiş altı nokta sekiz, Kütahya Porselen yüzde altı yüz doksan beş nokta birlik kar büyümesine sahip. Surgun G M Y O Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde altı yüz altmış dokuz nokta altılık bir e, kar büyümesine sahip. Kristal Kola yüzde altı yüz yirmi dört nokta dört, Logo Yazılım yüzde altı yüz altı nokta beş, Lidya Yeşil Enerji yüzde beş yüz doksan yedi nokta iki, Türk Traktör yüzde beş yüz kırk üç, malum belki de en önemli temettü hissesi diyebiliriz. En azından en önemli temettü hisselerinden bir tanesi, yani başlarda yer alıyor ve karlılığında son bir yılda e, ciddi bir büyüme var. Çok önemli çünkü temettü yatırımcıları için çok önemli bir haber. Selçuk Gıda yüzde beş yüz altı, Yeni Yapı yüzde beş yüz beş, A T P Yazılım yüzde dört yüz sekiz, Artemis Tekstil yüzde üç yüz otuz iki, Makina Takım yüzde üç yüz otuz iki, İş Girişim yüzde üç yüz on sekiz, Pergamon Dış Ticaret, bu da Bank of America listelerine arada bir giriyor. yüzde iki yüz yetmiş dokuzluk bir kar büyümesi var. Beyaz Filo yüzde iki yüz altmış dört, C V K Maden yüzde iki yüz elli dokuz, Ekos hissesi elektrik malzemeleri yüzde iki yüz elli, Merko Gıda yüzde iki yüz yirmi yedi, Platin Turizm yüzde iki yüz on iki, Katılım Evim Finans ara sıradan daha bile çok. Son zamanlarda sıklıkla Bank of America'nın net alım listelerine giriyor. yüzde iki yüz on birlik kar büyümesi olmuş son bir yılda. Natural Gaz çok önemli bir temettü hissesidir. Ee, bu da önemli, yani karlılığını arttırması yüzde iki yüz yedi. Albaraka Türk yüzde iki yüz beş. Beyaz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz doksan bir. L, Lider Turizm, L D R Turizm yüzde yüz yetmiş yedi, Balcı Tekstil yüzde yüz yetmiş iki, Tera Yatırım Holding Tehol hissesi yüzde yüz altmış altı, e, Paşa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Pasa G M Y O yüzde yüz kırk beş, Uşak Seramik yüzde yüz kırk dört, Turan Kimya yüzde yüz kırk üç, AGESA Hayat Emeklilik yüzde yüz on yedi, Aksigorta yüzde yüz üç, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yüzde yüz üç, Suntaş e, Giyim Tekstil yüzde yüz iki, Ray Sigorta'da yüzde yüz bir karlılığında büyüme sağlamış şirketler ve hisseler olarak listede yer aldı. Dediğim gibi e, önemli olan tabii bunun sürekliliği. Neden bu kadar e, karlılığında artış oldu bir irdelemek lazım. Yani dönemsel mi bir şey mi oldu da karlılığı arttı ve e, sürekliliğini sorgulayın. Ama temettü hissesi ise e, daha bir irdeleyin. Alma yönünde daha bir eğilimli olun diyorum. Herkese bol kazançlar.